Evet sayın seyirciler, Ayyıldızlılar mücadelesi sonrası takımıyla birlikte karşımızda. Evet, mücadele sonrası neler söylemek istersiniz? Bugün Eses Pilsen'le karşılaştınız.
Öncelikle rakip takımı tebrik ederim. Böyle bir platformda yarışma fırsatı verdiği için rakipbul yöneticilerine, rakipbul sistemine onlara da ayrı ayrı teşekkür ederim. Güzel bir mücadele oldu, zevk aldık. İlk defa bu kadar çekişmeli oldu. İlk maç acemiliğimize geldi tabii. Rakiplerimize başarılar diliyoruz. İnşallah başarılı olacağız.
Teşekkürler.
Güzel maçtı. Top oynamayı özlemişim. Ne zamandır bu platformda yoktum. Teşekkür ederiz. Güzel maç oldu.
Tamam, sana bırakıyorum. Ben en son konuşacağım.
Ayağımdan yaşadığım bir sakatlıktan dolayı tam performans gösteremedim. Daha iyi bir şekilde takım olarak geri döneceğimize inanıyorum. Her düşüşün bir kalkışı vardır. Düşmedik ama çok sağlam kalkacağız.
Bir de bizi bilen bilir bu ligde. Eskiden beri bu ligin içindeyiz, bu platformun içindeyiz. İlk elin günahı olmaz. Oyundan memnunuz. Eksiklerimiz var. Daha iyi olacağız. Şimdilik bu kadar.
Teşekkürler, iyi akşamlar o zaman.
Akşamlar.